Ha buraya az vuralım. Şu taşı çıkaralım.
Derindedir abi. Çamur derinde. Allah. Derin.
Çok da derinde değil.
Eşeğin yükü fazla ağır olmasın da en azından elli kilo gelsin.
Götürün ya, ya bir şey olmaz. Burası.
Ve biraz da taşını seç o çamurunu.
Tamam seçiyorum.
Elimizle elleyeceğiz, bir daha seçeceğiz. Çuval atacağım.
Kumunu gider de şu dağın arkasına gidiyorlar. Şuradan yumuşak çamur geliyor. Şu arkadan bugünkü yerden de sert çamur geliyor. Ayrı ayrı. Sert ayrı, yumuşak ayrı. Erkekler de gidiyor, kadınlar da gidiyor. Hayvanlar biz ne bildik yüklerdi. Erkekler hayvanlar yüklüyor, biz de sırtımızı alıp geliyoruz.
Bundan sonra hiç eşeğin Allah'ı yok. Allah hakkı sakal yok.
Vallahi alırsın canım o. Kaç kilometre yoldan geldin sen o kadar yapsan demek ki.
Ben ne bileyim, ben kırk sekiz yaşındayım, halen devam ediyorum ileriden de dedelerimizden kalmış işler. Odu budu devam ediyor.
Evet. Dur. Allah etmesin bir deprem olsa tezek yolu hemen kapı. Haydi hoşça kalın abi.
Mesela sert çamura, yumuşak çamuru getiririz. Getirip burada haşlarız. Ayağımızla basarız.
Haydi yani.
Alır otururuz. Getiriyoruz, gelip bir çamurlukta haşlayırız. Burada koyup derinin üstüne basıyoruz.
Gelin çamur hazır.
Basırıq dirim çamuru oturuyoruz. Biri elli, biri yapı, biri kokoşlar. Herkesin görevi ayrı ayrı. Gider girersin televizyona Murat Bey. Böyle yapılma. Ha bu güzel. Ha bu güzel.
E, güveci on dört yaşında başladık. Odur budur yapıyoruz. Kadınlar biliyor, erkekler <laughs> bilmeyeli. Kadınlar yapıyorlar. Erkekler ne anlar güveç yapmadı. Ama çok zor. Gidip sırtında çamuru getirirsin, gelip basıyorsun, yapıyorsun, bir sürü tantanası var.
Öyle ne söyleyeyim ona?
Gemik gibi <laughs> bastı. Çamur öyle sulu ki ondan güveci olmuyor.
Sen de hotepe.
Aman Nuray. Taslağı yapar, bitiririk, ondan sonra dönerik kuplamayı.
Olmaz ya.
Bunun tenceresi ayrı, zab güveci ayrı, kapı ayrı, bilecisi ayrı. Ondan sonra kokoşları kuruduruq.
Yaş ya, geliyor.
Dağdan gider odun getiririk. Gel kafkara tandırında yakarıq. Gördüğünüz gibi. Öyle alır giderler yola. Parayla gidenler parayla verirler, öbürlerini zahranan şeyle satar getirirler bu odasını bize.
Daha da bitmedi mi yanma işi yani?
Güneşler şu anda çıkmak üzere, yandı.
Yandılar mı?
Yandılar.
Sen kaç tane yaptın orada bugün?
Çok çetin bir iş. Buradan başka biri yapayım bu iş. Çok zor.
Ne geldi diye bakayım.